Kars Belediye Başkanı Ötüken Senger, seçim kurulunda mazbatasını aldı. Bugün Kars'ta siyasi arenada önemli bir gün yaşandı. Cumhur İttifakı'nın adayı Profesör Doktor Ötüken Senger, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde büyük bir zafer elde ederek Kars Belediye Başkanlığı'na seçildi. Senger seçim zaferini taçlandırmak için bugün seçim kurulunda mazbatasını aldı. Seçim kurulunda gerçekleşen mazbata törenine AK Parti Kars Milletvekili Adem Çalkın, AK Parti Kars İl Başkanı Muammer Sancar ve Milliyetçi Hareket Partisi Kars İl Başkanı Tolga Adıgüzel gibi önemli isimler de katıldı. Ötüken Senger'in mazbatasını almasıyla birlikte Kars'ta yeni bir dönem başlamış oldu. Mazbatasını alır almaz Kars halkına hitaben bir konuşma yaptı. Senger önlerindeki projeleri hayata geçirmek için kararlı olduklarını ve özellikle su kaynaklarıyla ilgili önemli projeleri hayata geçireceklerini belirtti. Ardından Kars Milletvekili Adem Çalkın kısa bir teşekkür konuşması yaptı ve desteklerinden dolayı Kars halkına minnettarlığını iletti. AK Parti İl Başkanı Muammer Sancar ve M H P Kars İl Başkanı Tolga Adıgüzel ise sırasıyla konuşarak Kars halkına teşekkür etti ve birlik mesajları verdi. Mazbatasını alan Ötüken Senger'e ve beraberindekilerine Kars halkı yoğun bir şekilde destek verdi. Alkışlar eşliğinde kurban kesilip dua edilerek yeni döneme olan umutlarını ve desteğini gösterdiler.
Allah'ın izniyle görevimize başladık ve bizim baştan da söylediğimiz gibi artık bu saatten sonra biz Allah'ın izniyle Kars'ın belediye başkanı olduk. Ve bundan sonra artık oy verdi vermedi, bu mahalleden oy geldi, o mahalleden oy gelmedi demeyeceğiz ve Allah'ın izniyle hemen en hızlı bir şekilde çalışmalarımıza başlayacağız ve bütün mahallelerimiz, yirmi üç mahallenin tamamına Allah'ın izniyle inşallah hizmet götürmeye çalışacağız. Bu konuda da tabii ki hükümetimizin de, Sayın Vekilimizin de desteklerine ihtiyacımız var. Çünkü bildiğimiz üzere e, projelerimizi faaliyete geçirmek için merkez yönetimin destekleri gerekli. Ve bu konuda da en kısa sürede Ankara'ya da gideceğiz, çalışmalarımızı tamamlayacağız ve Allah'ın izniyle en kısa sürede e, hizmet anlamında Kars'ın e, şehircilik anlamında bildiğimiz üzere çok e, hizmete ihtiyacı var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu konuda da biz projelerimizi bir sıraya koyacağız. Tabii özellikle olarak su ihtiyacımızı, şehrin genel temizliği, asfalt kaldırım gibi çalışmalardan başlayacağız ve sırasıyla bütün e, projelerimizi Allah'ın izniyle hayata geçireceğiz. E, ve bu konuda e, tüm vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Vatandaşlarımız da e, bundan emin olsunlar ki biz hiçbir şekilde e, herhangi bir ayrım yapmadan tüm vatandaşlarımızı kucaklayacağız. Ayırmadan, ayrışmadan Allah'ın izniyle bir belediyeci hizmeti vereceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim. Amin.
AK Parti İl Başkanım, Kars Ülkü Ocakları Başkanım, M H P Merkez İlçe Başkanım, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları Başkanlarım, değerli hemşehrilerimiz, bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için Allah hepinizden razı olsun. Bizler, bizler kıymetli hocamız Profesör Doktor Ötüken Senger Bey'le Devlet Bey'e çıktığımız zaman efendim biz Kars'ı size ve Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye edeceğiz dedik. Allah binlerce şükürler olsun ki Cenab-ı Allah bizi utandırmadı, bizi mahcup etmedi ve biz bugün Kars'ı, bu mazbatayı, Cumhur İttifakı'nın bu mazbatasını Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bilge Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'e, İstanbul'da gönlü yüreği bizimle atan hemşerilerimize, Ankara'da ve Türkiye'nin dört bir yanında gönlü yüreği bizimle atan hemşerilerimize hediye ediyoruz. Mehmet Emin Resulzade'nin dediği gibi bir kere yükselen bayrak bir daha inmeyecek ve inşallah bu bayrak bir daha inmeyecek. Allah bizlere hayırlı görevler yapmayı nasip etsin. Cenab-ı Allah bizleri sizlere karşı mahcup etmesin. Allah hayırlı mübarek etsin.
Evet. Biraz daha tamam. Başkanım.
Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, kıymetli Cumhur İttifakı bileşenleri, AK Parti ve M H P teşkilatları ve kıymetli Kars halkı, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah sizlerden razı olsun. Biz bu yola çıkarken dedik ki Cumhur İttifakı çatısı altında Kars'ı seven, sevdalanan herkesi Cumhur İttifakı çatısı altında toplanmaya davet ettik ve Allah Kars halkından razı olsun. Davetimize icabet ettiler ve kıymetli başkanımıza vekaleti verdiler. Bundan sonraki süreçte başkanım kendisi de izah etti. Artık bir siyasi partinin bileşeni değil, Kars'ın belediye başkanı olarak Sayın Başkanım hizmet edecek. Bizler de AK Parti, M H P olarak Sayın Vekilimiz de Ankara'da gücünü kullanarak şehrimize, Kars'ımıza hizmet edebilmek için gece gündüz çalışacağız diyoruz. Hepinize tekrardan bu kutlu günü bize yaşattığınız için Kars halkına ve sizlere minnettarımı sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, kıymetli belediye başkanım, kıymetli il başkanlarım, çok kıymetli hemşerilerim, basınımızın güzide mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bugün bizim için gurur verici, aynı zamanda bir o kadar da mutlu olduğumuz bir gündür. Ben bu seçim kampanyası başlayınca salonda yaptığım ilk konuşmada da söyledim.
Seçim sahasında da söyledim ve yine söylemeye devam edeceğim. Kars halkı, Allah Kars halkından razı olsun. Ayakları taşa değmesin. Bizlere, genel merkezimize karşı mahcup etmediler. Aynı zamanda Kars'ta tarihi bir gün ve tarihi bir e, seçim atmosferi yaşadık. Her etnik yapının bir arada olduğu, kayıtsız şartsız egemenlik milletimizindir diyoruz. Milletimizin saygıyla karşıladığımız kararların, kararlarımızın içerisinde bunu da saygıyla karşılamalarını özellikle rica ediyorum. Sağda solda yok şöyle oldu, yok şöyle oldu, böyle olmadı. Kars halkı karar verdi. Ötüken Senger'i belediye başkanı seçti. Herkes buna saygı duyacak. Biz, biz dedik ki ilk gün dedik Kürdüyle, Terekemesiyle, Azerisiyle, Ahıska Türküyle, buraya gelen memuriyet, memuriyet için gelen memurlarımızla, buradaki herkesle birlikte şehrimize hizmet edeceğiz dedik. Ve biz Kars'ı bu anlamda Sayın Başkanımla birlikte, teşkilatlarımızla birlikte güçlendirdik ve bugün bu neticeyi aldık. Tabii bundan sonra bizim vazifemiz burada sona erdi. Biz, bize düşen bundan sonra Sayın Belediye Başkanımıza destek olmaktır. Belediye Başkanımız inanıyorum ki hem akademisyen kişiliği, hem devlet terbiyesi, hem yıllardır siyasetin içerisinde birisi olarak, elbette Kars'ı iyi tanıyan birisi olarak şehrimize en iyi hizmeti yapacağından eminim. Biz de hem teşkilatlar olarak arkasında duracağız, hem de Cumhur İttifakı'nın milletvekili olarak biz de karşımıza biraz önce söyledi, kaynakları getireceğiz ve bu kaynakları en şeffaf, en güzel şekilde kullanacağından emin olduğumuz ve onun için arkasında durduğumuz kıymetli hocamız, şimdi de şehri eminimiz Profesör Doktor Ötüken Senger'e ulaştıracağız. O da Kars halkına inşallah hizmet edecek. Ben tabii bu şehir kolay bir şehir değil. Bu şehir Sultan Alparslan'ın aldığı bir şehir. Bu şehir Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerinin olduğu bir şehir. Bu şehir çok kıymetli bir şehir. Evet, bu şehir milli mücadelede çok büyük kahramanlıklar gösteren bir şehir. Ben inanıyorum ki Ötüken Senger'le biz il teşkilatlarımızla beraber ve teşkilatlarımızla birlikte inşallah şehrimize hizmet edeceğiz. Tabii ki belediye başkanımızı yormayacağız. Belediye başkanımızı üzmeyeceğiz. Belediye başkanımıza yardımcı olacağız. Hep birlikte yardımcı olacağız. Belediye başkanımızı da ne yapacak? Bu şerefli millete, Gazi Karslılara hizmet edecek. Bize bu hizmet şansını verdiği için değerli hemşerilerime özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra biz de Ankara'da çalışmalarımıza devam edeceğiz. İnşallah belediye başkanımız da Kars'ımıza hizmet edecek. Tabii burada bir teşekkürü de E, bütün teşkilatlarıma yapmak istiyorum. Hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün kademelerine, tek tek saymayayım. AK Parti'mizin çok kıymetli kademelerine ve tabii ki Dilber annemiz burada, onun duasıyla oldu. Allah anne duasını başından eksik etmesin. Ve benim de arkadaşım aynı zamanda Nihal hocamın da hocam çok büyük destekçisi oldu. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim mahcup etmesin. Rabbim hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Değerli başkanım. Allah hayırlı etsin. Rabbim mahcup etmesin. Hadi bakalım. Allah hayırlı etsin. Sevgili kardeşim, ablam. Hadi Allah tamam. Dilber ablam Allah hayırlı etsin. Encümenlerimiz size de hayırlı olsun ha.
Dediklerimi unutma.
Evet. Sağ olun.
Ankara'ya dedik burayı unutma. Dediklerimi unutma.
<laughs> Eyvallah.
Sen para yollayacaksın oldu bir şey.
Eyvallah.
Ona göre.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi müsaadenizle. Evet. Başkanım sana koltukta tek çalalım.
Hayırlı olsun ya.
Başkan, başkan.
Bir saniye abi, çekme.
Onu da az bir şey daha ver biraz. Tamam mı? Evet.
Başkanım biz de
Başkanım. Tolga Başkan az azıcık. Çok az. Evet. Başkan.
Mert.
Birlikte mi çekeceğiz?
Tolga Başkan'la birlikte çeksen. Evet, hayır, evet. Alacaksın sen.
Evet.
Biraz indirin, birbirinize yardımcı olun.
Ömer az indirin. Enes az indir. Sen ne yapıyorsun? Yok.
Tamam biz çıkalım bir şey demeyiz.
Evet. Başkan.